Halkın sağlığıyla oynayanlara jandarmadan suçüstü. Eşek kesip piyasaya satacaklardı. Manisa'nın Akhisar ilçesine bağlı Süleymanlı mahallesinde AHK isimli şüpheliye ait ağılda at ve eşek kesildiği istihbaratı üzerine JASAT ekipleri harekete geçti. İlçe Jandarma Komutanlığı, İlçe Tarım Orman Müdürlüğü ile ortaklaşa hareket eden ekipler ağılda yaptıkları aramalarda etrafı brandayla kapatılmış bir avlunun içerisinde 4 adet kesilmiş eşek, park halinde duran bir kamyonet ve binek araç içerisinde 3 adet canlı atla 2 poşet dolusu yaklaşık 40 kilogram eşek eti belirledi. Ekipler kesim işlemlerini yaptığı belirlenen ve araç sahipleri olan AB, AK, AÖ, TH ve AHK olmak üzere 5 kişiyi suçüstü yakaladı. 5 şüpheli karakola götürülürken canlı hayvan ve etlere ise İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri tarafından el konuldu. Öte yandan kaçak kesimi yapılan at ve eşek etlerinin Manisa il dışındaki pazarlarda satışının yapılacağı öğrenildi. Operasyonla ilgili soruşturma devam ediyor.